Kocakafa nokta org Uzaktan Eğitim, Çağdaş Çözüm Açık Lise Kursları Gazi Hoca. yedi Mayıs iki bin yirmi bir Cuma. Cuma'nın tüm Türk alemine, tüm dünya alemine, tüm Müslüman aleme hayırlı, uğurlu gelmesi dileğiyle herkese iyi günler. Selam olan herkese selam aleyküm. Selam veren herkese de aleyküm selam. Gündem Açık Lise. Gündem Açık Lise'de sizden binlerce gelen sorular T Y T, daha çok T Y T zaten ve A Y T sınavları ve bu sınavların içeriği. Gerçi bunlarla ilgili iki veya üç tane farklı video yapmıştım. Ama bizim Türk toplumunun genel özelliği geçmişe dönelik araştırma yapmadığı için hep sınavlar yaklaştıkça aynı tip soru kalıpları. Türkiye'de iki yıllık veya dört yıllık üniversite okuyabilmeniz için arkadaşlar Ö S Y M tarafından yapılan Ö S Y M Öğrenci Seçme Yerleştirme Merkezi, Öğrenci Seçme Sınav Merkezi olarak da adlandırılıyor. Ö S Y M tarafından yapılan ve iki tane sınav olan T Y T ve A Y T sınavlarına başvuru yapmış olmanız gerekir. Ve bu sınavlara girmiş olmanız lazım. Eğer sizler, ha şunu söyleyeyim, önceki yıllarda yaklaşık dört yıl veya beş yıl oldu. Önceki yıllarda meslek liseleri sınavsız geçiş diye direkt kendi alanlarıyla ilgili iki yıllık bölümlere diploma notuyla geçiş yapabiliyorlardı. Ama son dört yıldır bu kaldırıldı. İster meslek lisesi olun, ister İmam Hatip Lisesi olun, ister düz lisesi olun, fen lisesi, Anadolu Lisesi, ne mezunu olursanız olun veya son sınıfta T Y T ve veya T Y T A Y T sınavlarına girmeniz lazım. Eğer sizler T Y T, arkadaşlar sorunuzu biraz sonra, ben konuştuktan sonra sorun. Konuşana kadar soruları cevaplamayacağım. T Y T, A Y T sınavlarının temel özelliği şu. Eğer siz açık öğretim veya liseden sonra iki yıllık bir bölüm veya beden eğitimi yüksekokulu veya güzel sanatlar veya müzikle ilgili, konservatuarla ilgili bölümler okumak istiyorsanız veya polislik düşünüyorsanız gibi veya veya veyalarda T Y T sınavına gireceksiniz. iki yıllık bölümler ve dört yıllık mesleki eğitimle öğrenci alan bölümler için T Y T sınavı geçerli. Ama siz dört yıllık bölüm istiyorsanız bunun dışında kalan güzel sanatlar, spor akademisi, beden eğitimi öğretmenliği, resim öğretmenliği, müzik öğretmenliği gibi bölümler dışında kalan dört yıllık bölümleri istiyorsanız hem T Y T sınavına gireceksiniz hem A Y T sınavına gireceksiniz. iki yıllık bölümlere ve polis meslek yüksekokulu'na, beden eğitimi öğretmenliğine, resim öğretmenliğine, müzik öğretmenliğine hazırlanan arkadaşlar T Y T sınavında yeterli oluyor. Tabi burada iki yıllık bölümlere direkt yerleştirmeyle atanıyorsunuz. Herhangi bir mülakat, yazılı, sözlü bir sınav yok. Ama diğer dört yıllık Spor Meslek Yüksekokulu, yani beden eğitimi öğretmenliği için, Devlet Konservatuarı için, Güzel Sanatlar Fakülteleri için, polislikler için ayrıyetten kurumların yapmış olduğu yazılı veya sözlü sınavlara girmeniz gerekiyor. T Y T'den iki yıllık veya dört yıllık mesleki bölümlerden tercih yapabilmeniz için yüz altmış baraj puanını aşmanız lazım. Gerçi geçen sene iki bin yirmi T Y T A Y T'de geçen sene pandemiden dolayı yüz altmış olan barajı yüz elliye düşürdüler. Burada açık lise öğrencisinin birinci önceliği Açık Öğretim Fakültesi. Açık Öğretim Fakültesi iki yıllık bölümleri yüz altmış puanı geçtiğinizde tercih yapabiliyorsunuz. Ve orada tercihler sınırsız. Yani kaç kişi tercih yaparsa atanıyorsunuz. Orada tercih dışı kalmama durumunuz yok. Barajı geçtiğiniz takdirde. Barajı geçemezseniz, yani bu sene de yüz altmış olarak planlanıyor. Belki pandemiden dolayı yüz elliye düşürebilirler. Sayısal T Y T puanı, eşit ağırlık T Y T puanı, sözel T Y T puanı olmak üzere T Y T puanları var.
Bu üç, Emrah oturup videoyu tekrar izleyeceksin kaçırdığın yerler olursa. Bu üç sayısal puandan birinde yüz altmış ve üzeri geçtiğinizde Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesine veya uzaktan eğitim yapılan iki yıllık İstanbul Üniversitesi'nin var, Erzurum Üniversitesi'nin var. Üniversitelere kayıt yaptırabilirsiniz. Adı üstünde Açık Öğretim Fakültesi, Açık Öğretim Lisesi gibi derslere gitmiyorsunuz, uzaktan sınavlara gidiyorsunuz. Yok hocam ben bilgisayar programcılık bölümü, ben radyo televizyon, ben halkla ilişkiler, ben işletme, ben muhasebe, muhasebe finansman gibi iki yıllık bölümler okuyacağım diyorsanız ve bunları örgün olarak okuyacağım diyorsanız devlet veya özelde almış olduğunuz T Y T puanına göre tercih yapıyorsunuz. Özellerde o konuda biraz daha şanslısınız. Yıllık ücretleri on iki bin liradan başlayıp adalet okuyacak arkadaşlar mesela altmış bin liraya kadar çıkıyor. on iki bin ile altmış bin lira arası yıllık ücreti olan bölümler var. Bu seçmiş olduğunuz bölümlere göre sayısal bölümler var, teknik bölümler, sözel, eşit ağırlık bölümler var. O bölümlere gidebilirsiniz. Tabi buralara kayıt yaptırabilmek için öncelikle T Y T, bu arada çaktırmadan bakıyorum göbeğim ne kadar çıkmış. O yüzden şöyle oturayım ben. T Y T'den yüz altmış üzerinde çıkmanız lazım. Ama siz polislik düşünüyorsanız bu yüz altmışlar arkadaşlar size yetmez. Çünkü polislik de T Y T'den almış olduğunuz puan türünün atıyorum yüzde ellisi. Yani yüz altmış alan bir kişi ile iki yüz altmış alan bir kişi arasında yüz puan fark var. Bunun yüzde ellisi elli puan. Çok büyük bir sıralama. Yani ne kadar yüksek puan alırsanız T Y T'den o kadar iyi. T Y T'de hocam bana barajı yeter, barajı geçeyim, gerisi sorun yok diyorsanız o zaman yapacağınız şey kırk tane Türkçe sorusu var. Bakın kırk Türkçe, yirmi sosyal. Sosyalin içerisinde beş tarih, beş coğrafya, beş felsefe, beş din kültürü. Sosyal artı Türkçe altmış soru. kırk tane matematik, yirmi tane de fen.
yedi, altı fizik, pardon yedi fizik, yedi kimya, altı tane de biyoloji olmak üzere yirmi tane de fen. Toplamda kırk Türkçe, altmış sayısal, altmış sözel olarak ayırabilirsiniz. Ama açık lise öğrencisi eğer Fen Lisesi, Anadolu Lisesi'nden son sene açık liseye geçmediyse, başından beri açık lisede okuduysa temel olarak sözelden sınavlara giriyor. Sözelden sınavlara giriyor. Ve bu sınavlarda genelde birbirimizi hiç kandırmayalım. Matematiğe pek dokunulmuyor. Sayısala pek dokunulmuyor. Belki bir iki tane biyoloji sorusu yapılıyor. Ama sayısal puan hesaplanmıyor. altmış tane, kırk tane Türkçe, yirmi tane sözelden yapılıyor. altmış soru içerisinde barajı geçebilmeniz için eğer hedef barajsa yüz altmış için her sene standart sapmaya bağlı olarak değişir. Standart sapma en çok yapanla en az yapan arasında bir fırıldak. Yani bazen birbirine yaklaştırır, bazen uzaklaştırır. Ölçme ile ilgili bir kavram. Ölçme ile ilgili bir puan. Ama sizin yüz altmış baraj puanını geçmeniz için toplamda on sekiz ile yirmi net arasında net yapmanız lazım. on sekiz ile yirmi net. Bazen on sekiz net yüz elli sekiz yüz elli dokuza denk gelirken bazen on sekiz net yüz altmışa net geliyor. Bu da niye değişiyor? Çünkü o sene temel soru kalıpları her öğrenciye basit gelirse, herkes çok soru yapıyorsa siz de o soruya göre ortalamanın üzerinde olmanız lazım. Yalnız şunu ifade edeyim. Ya kolaymış, ben altmış tane sorudan veya hadi genişletelim yüz yirmi sorudan nasıl olsa on sekiz tane net yaparım mantığı şu an için gerçekçi bir mantık değil arkadaşlar sizin için. Niye? Çünkü T Y T, A Y T sınavları beş şıklı sınavlar. Birincisi öncelikli. Artı her işaretlediğiniz yanlış cevap sizden sıfır nokta yirmi beş doğru cevabı götürüyor. Yani o meşhur bir söz var ya, dört yanlış bir doğruyu götürür. dört tane yanlışınız varsa o gözünüzün göz bebeği gibi doğrunuz bu dört yanlışla beraber yok olup gidiyor. O yüzden ben tüm şıkları A işaretlerim, ben tüm şıkları desen yaparım, sınavı kazanırım diyenlerin hepsi yalan söylüyor arkadaşlar. Türkiye'de ölçme değerlendirme Ö S Y M bazı seneler oldu. Evet, özellikle bu hain FETÖ muhabbetine çok e, kişilerin haklarını yediler. Cevap anahtarlarını dışarı çıkarttılar. Sınav sorularını dışarı çıkarttılar. Optiklerde değişiklik yaptılar. Ama son dört beş yıldır bu konuda belki bireysel, yani sınava iki milyona yakın insan giriyor. üç kişi beş kişinin yapmış olduğu, ki o da hırsızlıktır. Hırsızlıkların en büyüğüdür aslında. O tip durumlar haricinde kitlesel üç kağıtlar yapıldığını duymadık. Ama önceki yıllar çokça yapılıyordu. Maalesef. Yani Türkiye'de Ö S Y M bozulmayan veya yeniden düzenlenen sağlam yapılardan biri. Hakkaniyet açısından. Yani sizler ne kadar yüksek hedefiniz varsa, biraz evvel arkadaşım biri ne diyor? Hocam el sanatları okumak istiyorum diyor. T Y T sınavına gireceksin ve yüksek puan alacaksın. Niye? Çünkü senin gibi el sanatları okumak isteyen arkadaşlar e, ayrıyetten bir sınava daha başvuracak. Belki orada başvurular çok çoksa sınav komisyonu diyecek ki T Y T'den yüz doksan ve üstü alanlar. Eğer siz yüz altmış aldıysanız ağzınızda kuş tutsanız da oraları yazamayacaksınız. Veya polislik düşünüyorum diyorsunuz. Eyvallah. Her lise mezunu polislik istiyor. Doğru. O zaman e, baştan elemeyi yapmak için deniyor ki yüz seksen ve üzeri T Y T puanı alanlar diyor. Yani sizler açık öğretim fakültesi hariç, özel üniversiteler hariç ben bir yerlerde okumak istiyorum diyorsanız şahsi düşüncem yüz seksen beş ve üzeri T Y T puanlarınız olması lazım. En az. Bu iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz seksenlere gittiği sürece iki yıllık güzel bölümler okuyabilirsiniz. Türkiye'de iki yıllık bölümleri bitirdikten sonra D G S dediğimiz dikey geçiş sınavı. D G S sınavını iki yıllık okul bittikten sonra çokça duyacaksınız. Dikey geçiş sınavı. iki yıllık bölümlerin üst bölümlerini okumak için dört yıllık bölümlere tamamlayan sınavdır. Orada da bir sınav var. Herkese hadi sen iki yıllık okudun, al geleyim seni dört yıllık yapayım değil. O açık lisede öyle. Ama onun için de D G S'ye giriyorsunuz. dört yıllık bölümlere geçiş sınavı için bir D G S sınavı var.
dört yıllık geçiş sınavı var. O yüzden de o sınavlara hazırlanın ama birinci süreç iki yıllık bölümü okumanız ve bitirmeniz. Bununla beraber Türkiye'de dört yıllık üniversite okumak istiyorsanız, mesela İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi okumak istiyorsunuz. İstanbul Hukuk okumak istiyorsunuz. Gazi Makine Mühendisliği okumak istiyorsunuz. Hacettepe Matematik Öğretmenliği okumak istiyorsunuz. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü okumak istiyorsunuz. Mesela bugün, bu yıl benim kendi öz kardeşimin kızı kazandı Türk Dili ve Edebiyatı. Ve şu anda gerçi daha okulunu göremedi. Birinci sınıfını bitiriyor. İnşallah dört yıl sonra Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak çıkacak. Yani öğretmenlikler düşünüyorsanız, gazetecilik düşünüyorsunuz, halkla ilişkiler düşünüyorsunuz. Tüm bölümlerde dört yıllık bölümler için T Y T ve A Y T sınavlarına başvuru yapmış olmanız lazım. Eğer sadece T Y T sınavlarına başvuru yaptıysanız zaten dört yıllık bölümleri yazamıyorsunuz. Bahsettiğim üç bölüm hariç veya dört bölüm hariç. Hem T Y T hem A Y T sınavlarına girmiş iseniz T Y T'den yüz seksen baraj puanını aşmış olmanız lazım ki A Y T puanınız hesaplansın. T Y T'den yüz seksen puanını aşmış olmanız lazım ki A Y T puanınız hesaplansın. Eğer siz T Y T'den yüz seksen puanı alamıyorsanız A Y T puanınız çöpe gidiyor. Ve dört yıllık bölümler için A Y T puanı alan yerleştirme testi. Alan yerleştirme testi A Y T. dört yıllık A Y T sınavından aldığınız puanla tercih yapıyorsunuz. Burada bildiğim kadarıyla e, matematik, Türkçe matematik, mat- sosyal, Türkçe sosyal, e, Fen bir, Fen iki gibi farklı farklı, matematik fen gibi farklı farklı puan hesaplamalar var. Seçeceğiniz bölümlere göre o işlemleri yapıyorsunuz. Ve orada da işte yine kırk tane Türkçe, yirmi tane tarih, yirmi tane coğrafya gibi farklı farklı matematik, fen gibi farklı farklı soru kalıpları var. Tabi bunların hepsini de sınava girmeniz için sınav bu sene eğer pandemiden dolayı ertelenmezse yirmi altı yirmi yedi Haziran'da yapılıyor.
yirmi altı Haziran'da T Y T sınavı yapılıyor. Öğleden sonra sınava İngilizce'den girmek isteyen veya dilden girmek için Y D S sınavları yapılıyor. Y D S sınavları, yabancı dil sınavları. Pazar günü de A Y T sınavları yapılıyor. Eğer siz sadece T Y T başvurusunu yaptıysanız T Y T sınavına giriyorsunuz. Hem T Y T hem A Y T başvurusunu yaptıysanız T Y T ve A Y T sınavlarına giriyorsunuz. Yok benim İngilizcem, Japoncam, Çincem çok daha iyi diyorsanız dil sınavlarına giriyorsunuz. Dil sınavlarının özelliği ne? Filoloji bölümleri, yani İngiliz kültürü ve edebiyatı, Amerikan, şey, e, Alman dili ve edebiyatı, Fransız dili ve edebiyatı, Uygurca, Muygurca gibi yani, e, farklı bölümlerde İngilizce, yabancı dille ilgili bölümleri yazıyorsunuz arkadaşlar. Temel mantık, temel olay bu. Evet. Sonuçta bugün yedi Mayıs. yirmi altı yirmi yedi Haziran'a yaklaşık olarak bir buçuk ay var. Benim sizlere önerim arkadaşlar, T Y T sınavına girecek arkadaşlar öncelikle çıkmış sınav sorularını indirin. Önceki yılların çıkmış sınav sorularını ne yapın, edin, o soruları çözmeye çalışın. Özellikle Türkçe ki sınavda sizlere yol gösterecek ana ders Türkçedir. kırk tane soru var sonuçta. yirmi tane sosyal var. kırk tane yani Türkçe, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürünün iki katı kadar soru çıkıyor tek bir derste. Diğer dört derse karşılık. Türkçeyi sağlam tutarsanız, anlam bilgisini sağlam tutarsanız, paragraf bilgisini sağlam tutarsanız, felsefe soruları da Türkçe bilen kişiler çok rahat yapabiliyor. Tamamen aslında anlam bilgisi. Aynı şekilde din kültürü, ahlak bilgisi sorularının iki tanesi veya üç tanesi yine paragraf soruları mantığında soruluyor. Tarih, coğrafya soruları zaten tüm müfredattan çıkıyor beşer tane. Ama önceliğiniz Türkçe. Bir buçuk ay kalmış. Ben tekrar söylüyorum. Ne yapın, ne edin? Bir kitapçıya, gerçi şu anda alamazsınız. Öncelikle bakın bir şeyde, e, YouTube'da yüzlerce, binlerce konu anlatım videolar var. Türkçe'de paragraf çözüm videolarını takip edin.
Türkçe'de üç temel konu var T Y T'de. Sözcük, cümle, paragraf. Dil bilgisi A Y T kısmına geçiyor. Üç temel konuda ne kadar çok, ne kadar hızlı soru çözebilirseniz o kadar iyi olur. Mümkün olduğu kadar internetten, cep telefonundan, gazeteden kitap okuyun. Farklı gazetelerin köşe yazarlarını okuyun. Bakın, farklı gazetelerin köşe yazarlarını okuyun. Sabah gazetesini okuduğunuz gibi Cumhuriyet Gazetesi'nin köşe yazarlarını da okuyun. O günkü güncel olaylarda Sabah gazetesinin köşe yazısı aynı konuyu nasıl karşılıyor? Cumhuriyet Gazetesi'nin köşe yazısı aynı konuyu nasıl karşılıyor? Ve bunları okurken de yazarın kendisi siz gibi düşünün ve adamın orada anlatmak istediği anlamı kavramaya bakın. En basit olarak politika yapmıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin türbesini ziyaret ederken, avluda beklerken ne yapmış? Elini arkasına koymuş. Türkiye bölünecek ya. Türkiye'nin belki yüzde otuzu, yüzde kırkı vay hain. Sen kocaman Fatih'in karşısında nasıl saygısızlık yaparsın derken yüzde otuzu, yüzde kırkı ya gayet normal, adam orada bekliyor, ne var ki diyor. Yani burada anlatmak istediğim olay, sınav soruları da üç aşağı beş yukarı aynı mantıkta. Soruları çözerken, özellikle paragraf sorularını çözerken soruyu hazırlayan kişinin yorumunu bilmeniz lazım. Türkçe'de siz paragraf sorularında özellikle kendiniz yorum katmayacaksınız. Aslında paragraf çözümleriyle ilgili onlarca, yüzlerce videolar var. Bunları takip ederseniz, aa çok uzundur hocam, bir sayfa, yarım sayfa, onların hepsinin temel çözümleri var. Bir buçuk ay var. Hocam ben kazanamam diyorsanız zaten elinizi ayağınızı sallayarak gidin sınava, rastgele işaretleyin. Ama ben şu ana kadar hiç rastgele işaretleyip de kazanan kimseyi duymadım. Öyle diyen de yalan söylüyor. Bir buçuk ayda çok şey yaparsınız. En kötü ne olur? Bir sonraki sene için altyapınız olur.
Yaklaşık olarak bir milyon sekiz yüz bin kişi üniversite sınavlarına giriyor. Bu bir milyon sekiz yüz bin kişi içerisinde bir milyon yüz bin ile bir milyon yüz elli bin kişi arasında yüz altmış baraj puanını aşı-, aşıyor. Yani altı yüz elli bin kişi barajı geçemeden üniversite hayallerine son buluyor. Ha bu arada okul birincilerine ortaöğretim başarı puanı tam puan veriliyor. Ama her yıl duyarsınız bin sekiz yüz altmış bir okul birincisi T Y T'den barajı geçemedi diye. Yani T Y T'nin tam puan olması da önemli değil. Önemli olan soru yapmanız. Bununla beraber yaklaşık dört yüz elli bin beş yüz bin civarında lisans bölümlerini tercih yapabilecek öğrenci çıkar. Türkiye'de, Türkiye'de yaklaşık olarak son güncel bilgiler elimde değil, yalnız iki yüz yetmiş bin civarında dört yıllık bölümlere kayıt alınıyor. Tüm, tüm dört yıllık bölümlerin toplam, yani elli bin, otuz bin, yirmi bin eksik olabilir, fazla olabilir. Bir de şu anda elimde notlarım falan yok biliyorsunuz. Köydeyiz, tatildeyiz. Cep telefonuyla sizlere giriş yapıyoruz. O yüzden kusura bakmayın. iki yüz elli bin, iki yüz altmış bin civarında dört yıllık bölümlere kayıt yapılıyor her yıl. Bu sayı yüz yirmi, yüz otuz bin, yüz kırk bin arasında iki yıllık meslek yüksekokulları ve iki yüz seksen bin ile üç yüz elli bin arasında da açık öğretim öğrencileri, açık öğretim fakültelerine kayıt alınıyor. üç aşağı beş yukarı. Yani bir milyon iki yüz bin kişiden yaklaşık olarak yedi yüz elli sekiz yüz bin kişisi öyle veya böyle ucundan, kıyısından, köşesinden üniversite mezunu oluyor. Üniversite oluyor. Ha, şunu da bahsedeyim. Şu anda Türkiye'de eğitim veren üniversiteler içerisinde Türkiye'nin mevcut üniversiteler içerisinde en başarılı, dünyada en çok kabul gören üniversitesi Boğaziçi Üniversitesi. Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Hacettepe diye sıralama var.
Türkiye'deki şu andaki özel üniversitelerin büyük bir kısmı Sabancı hariç, Koç hariç en sıradan devlet üniversitelerinin bile altında diye düşünebiliriz. Fazla da şey yapmayın. Sonuçta hepsi Türk eğitim sisteminde belli bir boşluğu dolduruyor arkadaşlar. Evet, temel mantık bu arkadaşlar. Birazcık teknik bilgiler verdim. Lütfen benim sizden ricam mesajları, WhatsApp mesajlarını lütfen biraz azaltalım. Bu videoları izleyin. Sözel tayfa, Türkçe ve sosyali fullemek, aslında fullleyebilsen ne güzel olur. Hocam siz olmasaydınız biz ne yapardık ya, iyi ki varsınız. İlk baştan beri sizi izliyorum. Başka hiçbir kanal izlemeyip takip ediyorum. Sayenizde mezun oldum ve şimdi T Y T A Y T sınava giriş üniversite okuyacağım. Hayırlısıyla inşallah okursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben iki yıllık bölümler yüz altmış ve üzeri, dört yıllık bölümler için yüz seksen ve üzeri puan almanız lazım. Yani dört yıllık bölümleri direkt tercih yapamıyorsunuz eğer yüz seksenin altındaysa puanınız. Ben şunu da söyleyeyim. Ee, gerçi yine veriyorum, dayanamıyorum ama ben şu andan itibaren WhatsApp'tan arkadaşlar lütfen, bir de gerçekten anlamıyorum. Saat birde ikide gece WhatsApp'tan çağrı yapıyorsunuz, mesajlar yazıyorsunuz. Lütfen normal zamanlarda yazın. Ha, sizler gençsiniz, uyuyamayabilirsiniz ama bizler ihtiyar insanlarız. O saatlerde lütfen rahatsız etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Hayırlı cumalar tekrar.